Birlikte P U B G oynayacağız. Ama ne? Ben de bilmiyorum. Arena eğitimdi galiba bu. Ya ben P U B G'de kötüyüm zaten. Neyse ben sniper yapayım şurada. Heh, Kar doksan sekiz aldık. Nasıl? Ay en sevdiğim mermi şey. Oo, gerçek insanlara geldik demek ya. Ana anam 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 anam. Adam var ya çok fena vuruyor he. Ay. Şunu al ya, boş ver şimdi A K M'yi. Kar doksan sekizi. Alsana. Göklerde vurdum. Öldü. İnternet çok kötü ya. Arkadaşlar internet çok fena kötü. Yoksa iyi olacaktı da. Hadi kasma be. Yes tamam. Hadi lan. Ben ne yapıyordum? O adam gelir şimdi, yapmayayım şunu. Allah Allah. Boşu boşuna yenileceğiz. Bu ne ya? Lan. Telefon kasıyor ya. İnternet kötü. Televizyondan da internet izliyorum zaten. Hadi. Ya karşındaki adamı alamıyorum daha ya. Arkadaşlar kötüyüm dedim zaten. Allah'ım ya. R G Raz'da bir kez V S atmıştık, beni yenmişti. R G Tomar'la da V S atmıştık, o da beni yenmişti. Yok ya, bir tanesinde ben onu yenmiştim, bir tanesinde o beni yenmişti. Ya bak ben bu kasmayı ne diyeyim şimdi, eski telefon. Şuradan ne olur. Adamlar da beni alır. Hayır. Çık. Ay ay ay. Sakin, ne ara geldiniz lan? Oğlum bunlar hile açmış he. Çok fena sinirleniyorum zaten bunda da. Hadi bakayım, biz de doluştuk oraya. Yes, yeniyoruz. Aa, ortadan vurdu beni. Göster kendini. Sevmedim, beni bekledin. Aa! Arkadaşlar telefon kasıyor işte, videoya başladım. Video başlamadan önce kasmıyordu. Şimdi kasıyor. Ay. Hadi lan bir. Yes! Ben aldım. Leş. İki tane leş var aldım lan ben. Bir ile dört numaraya bak. Bu ne ya? Adamlar elli kez.
Hadi lan biz yeniyoruz bunları. Sakla sakla. Sevme geldi. Öldü. sekiz ve sekizde ultra mega iyi oluyor. Aa! Hayır ya. Hayır. Hayır. Ne ara otuz olduk biz? Arkadaşlar bakın şu masumluk için bir abone olun be R G bana. Sevmedim. Beni beklerim. Bak ben bu telefonun kasmasına çok gıcık oluyorum. Arkadaşlar video iyi olursa şey yapacağım. Bir tane maç atarız belki. Hayır ya hayır. Telefon kasması zaten. Oha. beş leş kaldı. Kap. Lan! Hileci. Ben seni şimdi öldürmedim mi lan? Sen zaten kendin öldün. Oha. La sadece bir leş var la. Zaten kötü oynuyorum ben P U B G'yi. sekiz ve sekizde öyle bir fena oynuyordum ki. Hiç kimse buradan saldırmıyor. Burası bomboş. Ak gitsin. <gasps> Bak birisi varmış işte. Ya bu yana nereden çevireceğim lan? Yok bende. Yes be! Woohoo! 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 Yendik. Arkadaşlar belki şimdi bitirsem mi ya arena eğitim? Neyse bir tane daha maç atalım sonra bitiririz. Bekleyin ama çok yavaş geçiyor bu. Arkadaşlar video çekmeyeceğim daha, YouTube kanalımı sileceğim ya. İstemiyorum daha video çekmek. Hiç kimse abone olmuyor ki. Şaka şaka arkadaşlar, ben siler miyim? Daha otuz üçüncü videom bu. Niye sileyim? Bir tane arkadaş var tamam mı bizde? R G'den iki yüz yirmi beş tane videosu var. on bir on dokuz tane abonesi var. Bak iki yüz video kaç yakışır?
elli yakışır. elli ya da yüz elli dört. iki yüz de yakışır belki. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Video çekmeyi boş verdim bunu da. Ama yarın video gelecek. Sizleri çok seviyorum ya da akşam da gelir. Sizleri çok seviyorum. Ya kaç kez sizleri çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.